Hepinize merhaba arkadaşlar. Birebir kanalına hoş geldiniz. Ben Hicazi. Emre'den öcümü alacağım bugün. Biliyorsunuz ki benim arabalarımı postitlerle... Geliyor mu? Gelmiyor. Postitlerle kaplamıştı. Yani büyük zarar vermişti arabaya. Zarar vermedi de yani bir zaman kaybı, bir yere gidecektim. Arkadaşımla buluşacaktım. İki postitlerin biraz yapışkanları, tutkalları kalmıştı. Ben de bugün ona birkaç şaka serisi yapacağım ama en sonunda çileden çıkacağına eminim. Çok büyük bir sürpriz bekliyor. İlk olarak oturtup konuşacağım. Diyeceğim ki hani ben artık YouTube videosu çekmek istemiyorum. Çünkü bana çok çocuksu geliyor ve bırakmak istiyorum diyeceğim. Emre net diyecek ki İstanbul'a geldin, gene başladın, gene karamsarlıklar bilmem neler. Biraz çileden çıkartayım. Bir 4-5 dakika çileden çıkartayım. Şaka için herhangi bir GoPro'ya falan ihtiyaç yok. Çünkü sadece konuşma faslı var. Şimdi şurayı koyayım, şunu bakayım bir. İnşallah yani fark etmez. Şunu şöyle saklamamız gerekiyor. Bakalım şöyle perde kapanıyor mu? Perde kapanıyor herhalde, tam önüne denk geliyor. Şöyle nasıl? Böyle iyidir herhalde. Beni görüyor mu? Süper. Emre'yi buraya oturtturdum mu? Şöyle gelsek. Dur bir de arkadan bakayım bir hemen bir dakika. Süper. Bakayım. Emre! Bir gelsene 2 dakika.
Ne oldu?
Bir gel.
Bekle.
Tamam.
Hı.
Kankam.
Hı.
Bir dakika. Bir şey konuşacağım seninle.
Hı.
Bu şeyi, neydi onun adı? YouTube'u kanka koymadım kanka da.
Suyu koymadın mı kanka ya? Oğlum sen dün dedim ya.
YouTube'la ilgili bir şey konuşacağım Emre seninle.
Ananı sikeyim, yanlış şey bastım. Ne konuşacaksın?
Sana diyorum ya.
Tamam ne konuşacaksın söyle, kahve yapıyoruz ya.
Kanka ben şey yapacağım.
Oğlum bunu yine mi boşaltmadın? 2 gündür ben boşaltıyorum ya.
Lan onu hep ben boşaltıyorum. Gerizekalı gel sen boşalt ya. Ben hastaneye başlıyorum.
Vallahi billahi 2 gündür ben boşaltıyorum ya.
Kanka ben hastaneye başlıyorum. Ben YouTube çekmeyeceğim. Teksin bundan sonra. Ben çekmek istemiyorum. Yani İstanbul'a geldik kanka bak etkinlik kovalıyoruz, şey yapıyoruz. Benim bir de burada hastaneye başlamam gerekiyor.
Etkinlik kovalıyoruz.
Evet etkinlik kovalıyoruz.
Sen ne yapıyorsun amına koyayım? Tek başına oturuyorsun ya.
Oğlum ben bak oyun oynadım var mı benim hiç geldiğimden beri?
Her gün oynuyorsun.
Ben mi oynuyorum? Sen oynuyorsun, ben mi oynuyorum?
Yemin ederim her gün. Vallahi billahi aç bak. Bir tane oyunun yok amına koyayım.
Hayır sen oynuyorsun. Hayır sen oynuyorsun, ben oynamıyorum. Ben kanka sıkıldım bak, ben ikimiz birlikte video çekmekten sıkıldım çünkü
Kanka bir şey söyleyeyim bir dakika sana. Tamam kanka sıkıldıysan bir şey söyleyeyim bir dakika.
kalite marka aga diye bir şey var. Ben burada kalite algılayamıyorum.
Tamam bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Hayır. Ben burada kalite algılayamıyorum.
Sıkıldıysan gelme birader.
Hayır.
Sen ne yapıyorsun? Şu an doktorluk mu yapmaya istiyorsun?
Hayır istiyorsun değil kanka. Ben YouTube yapmak istemiyorum. Anladın mı?
Tamam ya. Kim söylüyorum sana?
İstemiyorum.
Yapma. Zaten bir senedir de tek başıma yapmak istiyorum diyorum sana.
Sıkıldım yani. Sen bir senedir tek başına yapmak istiyorsun.
Vallahi billahi bir senedir tek başıma yapmak istiyorum.
Aha! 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 Götüren benim kankam yani, açıkça söylüyorum. Götüren benim.
Neyi götürüyorsun kanka? Edit mi? Bir saat edit hicazi mi?
Oğlum videonun içinde götüren benim lan.
Geri zekalıya bak. Mal oğlu mal.
Tek yaptığım malzeme alıp gelmek. Videoda güldür güldür şakaları, bilmem ne salak salak şakalar. Şöyle de bir şey var.
Oğlum iki kişiyiz. Tamam mı?
Ya boş konuşma, sus. Bomboş konuşuyorsun ya.
YouTube'dan gelen gelir kanka tam olarak karşılamıyor istediğimizi İstanbul'u, anladın mı? Yani karşılıyor da hani karşılıyor, ben yani biraz zevkine yapmak istemiyorum, sıkıldım artık.
Tamam bırak işte. E tamam bırak birader.
Oğlum lan doktorum balon patlatıyorum lan. Sıkıldım artık kanka.
Tamam bırak diyorum, bırak bırak kanka.
Balon patlatıyorum artık, yeter yani.
Bu konuda YouTube konusunda hassas olduğumu biliyorsun. Tek başıma da olsa çekeceğimi de biliyorsun.
Balon patlatıyorum kanka, sıkıldım hani bak hani bak doktor oldum ya, balon patlatıyorum bak. Çıta çıta çıta. Balon balon. Ben yapmak istemiyorum.
Ben de avukatım.
Ben yapmak istemiyorum kanka.
Sen doktorsun diye kendini mi düşürüyorsun balon patlattın diye?
Evet düşürüyorum.
Ben de avukatım.
Evet. O zaman git yap.
Savcının önüne çıkıp savunma yapıyorum.
Ya git yap mesleğini. Sana yapma diyen mi var? Git yap mesleğini.
Tamam oğlum, Allah Allah, Allah kolaylık versin.
Yok kanka.
Tamam oğlum, bir şey demiyorum, Allah Allah, Allah kolaylık versin. Zaten benim istediğim de buydu, açık konuşayım sana, yemin ediyorum.
Nasıl senin istediğin de buydu?
Vallahi billahi tek başıma yapasım var. Yemin ediyorum bak sana.
Kanka tek başına ne yapacaksın? Oğlum bensiz ne yapacağım? Bunu anlamıyorsun sen. Ama ben yapmayacağım kanka. Bundan sonra teksin.
Amına koyayım gider taşın suyunu sıkarım.
He, taşın suyunu değil, taş senin.
Vallahi tek başıma yaparım daha iyi.
Teksin kanka bu saatten sonra.
Git Semih'i ara sor. Her gün aynı konuyu konuşuyorsun.
Bu saatten sonra teksin.
Tek tek sürekli söylüyorum, yemin ediyorum. Hem Çağatay'a söylüyorum hem Semih'e söylüyorum. Doktorluk işin ne oldu kanka?
Yapacağım işte kanka ben.
Nerede?
Yapasım var kanka, ben sıkıldım artık.
Kankam zaten bir şey söyleyeceğim sana. 50 senedir sana ne diyorum? Bırak tek başıma yapayım. Senin bu derdinden de çilenden de hiçbir bok yapmamanla kurtulayım amına koyayım.
Kanka tek başına ne yapacaksın kanka? Kanka tek başına ne yapacaksın? <laughs> İçindekileri kustun kanka. Kanka kus şov.
<laughs> Ya siktir.
İçindekileri kustun, utandı. Oğlum kamera kapandı lan, ne yapıyorsun? Utandı çok pis.
Şaka mıydı hepsi?
İçindekileri kustun. Bak bak bak, triplere bak.
Kanka bir şey söyleyeyim ya.
Triplere bak.
Kanka kusura bakma.
Kanka yok kustun yok.
Vallahi bir şey...
Kendim yapmak istiyorum bir senedir, 1,5 senedir. Sen kimsin bilmem nesin. Oğlum sen böyle mi duygular mı besliyordun arkamda?
Kanka bir şey söyleyeyim. <laughs> Bak bekle.
İpletör Selami.
Ama kızdırıyorsun, kızdırıyorsun, kızdırıyorsun. Bir senedir bir bok yaptın yok. Bir saat editsin. Ondan sonra kalkmış bana konuşuyorsun.
Peki kankam bir yıldır ben kendi içimde kendim yapmak istiyorum. Zerzenişin neydi bu?
Ya sen doktorum, moktorum, ay elitim, düşmem, müşmem diyorsun.
Bu neydi? Yok kankam, düşmez kalkmaz bir Allah var, ikizine bile güvenmeyeceksin bu devirde.
Tamam.
Ben anladım dayı oğlu. Ay önünü...
Şu konuda ciddiyim, şu konuda ciddiyim. Bir dakika bir daha söylüyorum. Doktorluğunu yapmak istiyorsan yap. Bir senedir senden müzdaribim, bütün içimdekinde kustuğumu da oh. Her gün Semih'e anlatıyordum. Şimdi sana da anlatmış oldum ha doğruları.
Kankam ketenpereye geldim ben yani Emre'ye bir şey yapayım derken Emre içindekileri kustu ve üzüldüm yani, açıkça söylüyorum. Ben şu videoya bakayım çünkü önüne büyük ihtimal perde geldi. Bilemiyorum çünkü ben göremedim. Baktım perde gelmiş kankam.
Kanka üzülme lan vallahi her şeyi yaparız yemin ederim.
Siktir lan.
Vallahi üzülme lan. Gel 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 öpeyim, gel öpeyim.
Siktir lan. Emre giyinmeye gittiği için şuraya balonu asacağım. Emre'yi çağıracağım. Daha doğrusu Emre'yi çağırmam. Emre kendi gelir, ben burada pusuya duracağım. Çünkü çağırırsam anlaşılır. Demin de çağırmıştım. Tam girerken çat koyacağım. Şuraya GoPro'yu koyarım. Çaktırmadan şu şeyin altına saklarım. Arzu'nun şeyin altına ya da şunun üstüne. Anlaşılmaz zaten. Bunu da nereye koyabilirim? Açı buradan güzel mi?
O açı buradan güzel. Ya bu kamerayı görse de bir şey olmaz, görmese de bir şey olmaz. Çünkü anlık bir tepki olacağı için bu kamera hiç sorun olmayacak. Acaba Burak'ı mı yapsam? <laughs> Dur lan Burak'ı yapalım. <laughs> Dur buraya yapacağım. Burak'ı yapalım, Burak'ı. Bakın bir nerf hazırladım ama evde denemeyin bunu. Çünkü balonu patlatsın diye şöyle bir şey yaptım. Anasını satayım ne olacak? Islanırsa ıslansın, hiçbir şey olmaz. Buradan ben tişört veririm. Emre! Emre koş Emre! Koş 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 koş. Sana şaka yapacaktım, Burak'a yapacağım. Burak geliyor. Gel yardım et. <laughs> Yemin et. Vallahi balon patlatacaktım. Hı. Koş koş. Burak'a yapacağım. Yardım et açım. Geliyor aşağıda. Bak ver bana balonu. Bant. Bir dolu bant çek. Kanka sen de bir sandalye getirmen lazım. Çabuk. Olmuyor buradan tek başıma. Yapar yaparsın ya en kötü. Alo. Tabii gelsin. Çabuk çabuk çabuk. Sen şimdi benim görüyor musun? Sen bunu gör. Şunları çek, şunları çek, şunları çek. Nerede gözükecek? He? Bak kameraya bak, kameraya bak. Tam gözüküyor. Gözüküyor. He? He gözüküyor. Kafasına inmesin şey. Tamam, ne? İğneli mi ucu bak. İğneli iğneli. Yapacak bir şey yok kanka, şuradan fırlatacağım ileriye. İlk sen gir, arkadan Burak girsin, tamam mı? Tamam mı? Yanlışlıkla. <clears throat> Arkadaşlar yanlışlıkla Emre'ye şaka yaparken Burak'a geldi niyetiyle Burak'a yedireceğiz. <laughs> Sen şeyde ananı sikim hesaplayamamışım. <laughs> Kanka bak, takip mesafeni koru, tamam mı? Bak şöyle. Açtın ya. Hı. Ben geçeceğim. Zaten onu görürsün. Kanka bak ben nasıl göreyim ama? Hissedersin, hissedersin. Baksana saplanıyor biliyor musun? Denedin mi hiç? İyi bari. İyi. Dikkat et. Şimdi bekle.
Efendim abi. Otoparktaydım, otoparkta. Beni çekmiyordu. Evet. Oğlum telefon var elimde. Bir dakika. Oğlum. Söyle öyle geleyim. Aga dur, bilmiyorum şu an, dur.
Emre yapacaktım, sen niye peşimden geliyorsun?
Abi önemli telefon konuşuyor.
Oğlum bana Emre yapacaktım, sen niye geçiyorsun?
Kafam. Alo. Ya salak saçma su patlattı kafamda abi. Dur sesini alamıyorum, dur abi arayacağım seni. Onu hoparlörden ses gelmiyor ha.
Kanka o bende, mesuliyet bende, söz bende.
Bir şey olmaz.
Maaşımı alınca söz bende.
Satacağım telefonu.
Tamam o bende merak etme.
Baksana bırak. Hiç haberim yok.
Kanka ben Emre yapacaktım, sana geldi. Sen niye götünden gidiyorsun Emre'nin?
Sen niye benim dibimden geldin?
Dur kanka dur.
Her tarafım amına. Hayvan gibi bak. Hayvan gibi iyi yaptım biliyor musun?
Gelişine vurdum. Ya ben Emre'ye sıktım. Sen niye arkasından geliyorsun kanka?
Patlattın ne alakası var? Nereden bileyim Emre'yi?
Kusura bakma.
Telefon bozulmasın, başka bir şey istemiyorum.
Telefon bende, onu ben halledeceğim. Sen helal ediyor musun?
Helal olsun.
Telefonuna yazık oldu gibi geldi bana ama.
Yok bir şey olmaz, helal olsun.
Vallahi teşekkür ederim. Allah razı olsun senden. Emre yapacaktım normalde.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Eyvallah kanka.
Sen benim arkamdan, ben seni biraz ittim anlamadın mı? Şöyle hafiften ittim şöyle.
Hayır kanka. Bir de hayır yani önden çıkacak ona yapsaydın o zaman ama elimde telefon var.
Hiç anlamadın.
Şaka yapıyorum
Kanka
Değil, gerizekalı.
salak, şaka yapıyorum.
telefon kaç para oldu, haberin var mı?
Kaç kankam senin 5000 lira köpeğin olsun.
Sağ ol kanka.
Peki bir şey söyleyeyim. Hala şurada saplı olması.
Kankam bunu ben ne yapmışım? Ne mekanizma yapmışım baksana.
Hicazi ucuna çivi koydu biliyor musun?
O ok mu attı oraya, ne attı?
Ok atmadım, Nerf'ün ucuna iğne koydum kanka.
Hayır. Nerf'ün ucuna iğne koydu. Ya sana bana atsa girecek buradan böyle.
Tehlikeliydi biraz kanka ama evde denemeyin.
Tehlikeliydi değil mi?
Eyvallah kanka, güzeldi. Tadındaydı.
Bak sana sıkıyorum ya şimdi.
Hayır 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 hayır. Ha, yok bunun içinde değil lan, tamam dur.
İğne nerede şu an?
İğne duvarda kanka.
Duvarda.
Saplandı mı?
Saplandı kanka.
Saplandı, duvara saplandı hem de.
Düşün deldi geçti duvara saplandı.
Peki sana atsaydı yanlışlıkla burana burana gelseydi?
Bir şey olmazdı ya, canı sağ olsun.
Girerdi herhalde, bilmiyorum.
Canı sağ olsun kardeşim.
Kanka peki bir şey buraya falan gelse kemiği delmez değil mi?
Kanka deler.
Delebilir mi?
Deler.
Niye sıkıyorsun o zaman?
Kanka bu biraz riskli, bu Jackass misaliydi. Bunu sana geldi bu. Arkadaşlar şimdi Murathan geldi, biliyorsunuz Murathan'ı, benim arkadaşım ama yüzünü göstermek istemedi kendisi. Göstermiş miydin hiç ya yüzünü?
Yok, hiç göstermedim.
Göstermedin değil mi? Ay gösterdin.
Ne zaman?
Sakarya'da otağı videosunu <laughs> kamp videosu.
Ha, o zaman gösterdim. Bir kere gösterdim. Evet.
Gel kardeşim. Arkadaşlar ismini vermeyeceğim, bir AVM'de kahve içiyorduk hep beraber arkadaşlarla. Emre de oradaydı. Ben dedim ki tuvaletim geldi. Muro sen de bana eşlik eder misin? Tabii ederim abi dedi. Geldik eve erkenden. Şimdiki hazırlayacağım şaka son şaka olacak. Bugün Emre'ye yapacağım 3. şaka olacaktı. Fakat araya Burak Güngör de girdi. Çok özür diliyorum Burak senden. Burak yedi şakayı. Bir görsen kafayı yersin. Sana izleteceğim onu. Gerçekten Emre'nin ödü götüne kaçacak. Çok fena bir şaka hazırladım. Bekle dur. Getiriyorum gel. Arkadaşlar silüetim için <laughs> 3 yönlü fotoğraf çektim. Böyle kavanozun içine koydum. PVC ettim, kavanozun içine koydum. Nasıl olmuş?
Gerçekçi. Çok iyi.
Bakayım dur, kamerada nasıl gözüküyor? Bir getir şöyle bir.
Oha! Aga tövbe yarabbim.
Her yerine.
Buna ne yapacağız biliyor musun? Su dolduracağız. Su doldurduktan sonra bir de üstüne şey yapacağım. Hafif sirkeli su koyacağım hani böyle alacalı bulacalı olsun diye. Bunu şeye koyacağım buraya bak, burayı da hazırladım bak. Burayı da hazırladım. Şu kolaları çıkartacağım, tamam mı? Şu kola yerine bunu çıkartıp bunu buraya koyacağım. Açtığında kafayı yiyecek. Anasını satayım, nasıl duruyor?
Ama bunu birazcık daha gerçekçi kılmak için bir şeyler daha yapmak lazım ona.
Abo. Hayır, bunun içine su koyacağım. Bir de üstüne şey koyacağım. Sirke koyacağım. Sirke koyunca içine şey olacak. Kıpkırmızı olacak. Ayrıca kahve mahve için süt çıkaracak o. Ben biliyorum.
He.
Emre'nin huyunu biliyorum. Daha da mı büyüyecek ne lan? Kanka sirke koyacağım. Sirke kokutacak biraz ya. Tamam değil mi şu an?
Tamam. Yalnız harika duruyor.
Nasıl? Dur şuraya koyalım şöyle bir.
Çok gerçekçi duruyor. Su olmadan önce içerisinde şeydi.
Değil mi? Su olmadan biraz şeydi.
Böyle kenarları çok belli oluyordu ama böyle.
Allah tövbe. Bir versene dur bir ver bir. Oha. Tam gerçekçi olmadı mı şu an?
Şu an bütün yer kaplanmış.
Değil mi?
Hı hı.
Abo. Tamam.
Bir de cam da belli olmuyor dışındaki cam.
Değil mi? Değil mi kankam? Değil mi?
Hı hı.
Bak şimdi dur. Gel şimdi. Koyalım.
Bir de ışık da falan tam gözüküyor.
Oho. Dur ver bakayım bir dur. Bir ben bir şeyi ayarlayayım. Bir kapat. Dur bir şöyle bir. Gözükmeden şimdi. Sağdan aç. Senin kafana gösteriyor. Aç sağdan. Aç sağdan çek aga. Geri çek. Çek çek çek. Oha. Aga tövbe Allah'ım sen gösterme sümme aşağı. Ben aga bir şey söyleyeyim mi sana? Fotoğrafı verirken korkunç <laughs> vermişim fotoğrafı.
Gözler de kapalı. Bir oynaması yok. Bu fotoğraf içinde birazcık oynasa tam olacak gibi.
Değil mi? Yani işte de. Tövbe.
Tam kap.
Allah'ım sen kimseye yazdıysan boz. Allah'ım sen gösterme. Ben gidiyorum. Şimdi sadece Emre ile siz kalacaksınız. Odada yalnız başına olacaksınız. Bir de benim kafam. Öpüyorum. Alo. Ne haber lan ama? İyi gülüm, ne yapalım be. Geldim eve. Şşş. Bir şey söyleyeceğim, inanmayacaksın. 155 saat ban yemişim Valorant'tan, küfürden. 3 gününde 2 günü yok hiçbir şey. Oyun da oynamıyorum biliyorsun kendi hesabımla. 3. gün ban yediğimi gördüm 155 saat. Lan kimseye de küfür müfür etmedim. Ama aylak maylak diyor, herhalde küfürden yemişim. 3. gün bir de oldu, 3. gün. Geliyor mu bugün oyuna? Aa neden? Ya oynayacaksın kanka. Neden de? Neden de? <laughs> Aynen abi, sike sike oynayacaksın. Hicazi bırakmaz yoksa peşini yapar. Haberin olsun, söyleyeyim sana.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Bu ne? Bu ne?
Sirkeli su.
Kanka bu ne iğrenç bir şey.
Tövbe yarabbim değil mi? Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Gel bir gel yanıma gel. Yanıma gel.
Aklım gitti.
Yanıma gel. Gel bir gel yanıma gel. Yanıma gel.
Aklım gitti.
Yanıma gel. Dizini mi vurdun?
Hayvan gibi baksana şuna.
Yanıma gel bir şey söyleyeyim. Yanıma gel. Kameraya bak, bak oraya.
Aklım gitti.
Senin görebileceğin öyle arabaya sticker yapıştırma değil. Olay budur işte. Gördün mü? Öç alınmıştır. Çok rahatladım.
Hicazi, senin ben aklım çok kötü gitti.
Rahatladım. Oh be. Aşırı derece rahatladım. Olay budur arkadaşlar. Var ya aşırı derece rahatladım. Aşırı derece rahatladım.
Yemin ediyorum soğuk soğuk terledim, kafan sandım. Yani sen de sanmadın bunu, bu ne dedim amına koyayım içinden. Hicazi. Ayağımı yere vurdum bir. Elimi vurdum iki. Bir şey söyleyeceğim. Neyden belliydi söyleyeyim mi sana?
Dünyanın en iyi öç alan insanıyımdır ben, unutmayın. Ben kindar bir şerefsizim lan. Ben kindar bir şerefsizim lan.
Ya Hicazi.
Ben kindar bir çocuğum lan.
Ya.
Dünyanın en kindar insanıyım ben aga.
Kanka bu ne? Allah aşkına bildiğin ne gibi biliyor musun?
Tövbe yarabbim tövbe.
Kurbanlık kelle gibi kafamı kesmiş.
Tövbe, tövbe yarabbim tövbe.
Annem ne yapardı biliyor musun? Bak bir.
He he.
Kelle saklanır ya dolapta.
He he.
Kelle gibi koymuş. Ben beyaz terledim. Soğuk soğuk terledim. Bir şey söyleyeyim mi sana? Hicazi.
Şaka. Peki bir şey söyle hadi, hızlı bir şey söyle.
Bir gel bir. Senin ben amına koyayım.
Onun sikeyim. Oğlum salak. Oğlum salak mısın? Ne yapıyorsun?
Böyle şaka mı olur gerizekalı mal?
Çok kötü acıttın. Geri ellerim ağrıyor. Ellerim ağrıyor.
Böyle şaka mı olur?
Kaldır.
Senin elini. Bu salağa.
Ama bağırma.
Bütün sirkeli suyu da oraya döktüm.
Şöyle bir şey var arkadaşlar. Kabul ediyor musun? Şaka öyle değil, böyle yapılır.
Kanka kabul ediyorum ama bir şey söyleyeyim mi?
Kabul mü? Peki bundan sonra bir savaş başlatıyor muyuz?
Allah belamı vermesin.
He he.
Bu savaşı senin, çok özür dilerim ya şey yapacağım.
He he. He he.
Neydi onun adı?
Anladım anladım.
Armağan ettim, konuşamıyorum şu an, kalbim gidiyor.
Peki ödün götüne kaçtı mı?
Elle.
Oha.
Hayvan oğlu hayvan, çok kötüyüm.
Aga bu da kapak olsun.
Ama
Bu da dur dur bu da kapak olsun. Emre senden öcümü çok pis aldım. Demek oluyor ki ben senden daha iyi. Dur ben senden daha iyi sana şaka yapabiliyorum. Ve şunu alacaksın, şunu unutmayacaksın. Bu bir savaştır aga, savaş başlasın.
bir dahaki şaka benim, senin ağzına sıçtım.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki şakada görüşmek üzere. Emre bunun üstüne çıkabileceğini sanmıyorum. Öpüyorum.
Var ya, sana bir şey söyleyeyim mi?
Mutlaka bu videoya, dur bu videoya bir beğeni gelsin aga. Rekor bir beğeni gelsin bu şaka silsilesine.
Size arkadaşlar, size yemin ederim söz veriyorum ki Hicazi'ye öyle bir şaka yapacağım. Aklı yerinden çıkacak, 2 günde unutamayacak. Hadi bakalım.
Aga ben şununla kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.